Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Gününüz hayırlı, bereketli olsun. Bugün de size gusül abdesti nasıl alınır bunu anlatmaya çalışacağız. Genç arkadaşlarımızdan özellikle çokça soru geldi. Gusül mesela oldu ya sabah ihtilam oldu genç arkadaşlarımız gusletmesi lazım. Veya hanımıyla evli olanlar beraber oldu, gusletmesi lazım. Hanım kardeşlerimizin de hayız halinden temizlenmeleri için ne yapmaları lazım? Gusletmeleri lazım. Gusül, gusül abdesti kısaca şu şekilde tarif edeceğiz. Öncelikle sünnetleriyle beraber üç tane farzı var biliyorsunuz guslün. E, ağza üç kere dolu dolu su vermek, buruna üç kere dolu dolu su vermek, e, affedersiniz sümkürmek ve vücudu komple yıkamak. E, iğne ucu kadar e, ıslaksız bir yer kalmayıncaya kadar. Sünnetleriyle ise, ise de şöyle yapıyoruz. Önce ne yapıyoruz? E, banyoya girdiğimizde avret yerimizi bir temizliyoruz. Güzelce temizledikten sonra niyet ediyoruz. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için gusül abdestini almaya diyoruz. Ve ağzımıza üç kere dolu dolu su veriyoruz. Burnumuza üç kere dolu dolu su veriyoruz. Sonrasında ise normal abdest alıyoruz. Efendimiz öyle yaparmış sallallahu aleyhi ve sellem. Normal abdestimizi alıyoruz ve e, komple vücudumuzu e, bir iğne ucu kadar yer kalmayacak şekilde ne yapıyoruz? Yıkıyoruz. Bu şekilde gusül abdestimiz oldu. Gusül abdestiyle namaz kılınır mı? Tabii ki kılınır. Artık o da sizin abdestlisiniz. Bir de şunu tavsiye edeyim özellikle erkek kardeşlerime. İhtilam olduktan sonra veya hanımıyla beraber olduktan sonra bir ufak su dökmelerinde o kanalın da temizlik hali olmasında da fayda var. Bu şekilde yaparsak Allah'ın izniyle gusül abdestimiz ne yapar? Yerine gelmiş olur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.